Yabancı olarak Türk bir erkekle evli olmak nasıl bir şey? Dil bilmek en büyük kurtarıcı. Benim Türkçe bilmem gerçekten büyük avantaj. Aynı şakaya gülebiliyoruz. Yanlış anlaşılmalar minimum. Zaten açık konuşayım, dil bilmesem evlenmezdim bile. Dil bilmeden evlenenleri görünce hala şaşırıyorum. Nasıl yani? Google Translate ile mi tartışıyorsunuz? Aile bağları çok güçlü. Türkiye'de aile gerçekten aile. Herkes birbirini sorar, herkes bir aradadır, herkesin birbirine karşı bir sorumluluğu vardır. Bu tarafını çok seviyorum. İnsan kendini yalnız hissetmiyor. Kültürümden farklı olsa da bu sıcaklık beni çok etkiliyor. Yemek konusu başta biraz macera gibiydi. İtiraf edeyim, Türk mutfağını ilk başta anlamak zor oldu. Ama sonra yavaş yavaş Türk yemeklerini yapmayı öğrendim. Neyse ki eşim de yemek yapıyor, yoksa bazı günler aç kalma ihtimalimiz vardı. Şimdi ikimiz de mutfağı paylaşıyoruz ve bu çok güzel. Farklı kültürlerden gelmek bazen kendini gösteriyor. Her çift gibi bizim de anlaşamadığımız noktalar oluyor. Ama ben bu konuda çok esnek olduğumu fark ettim. Gerçekten birçok şeye kolay adapte oldum. Kültür farkı sorun değil, iki taraf da çözmek isterse her şey mümkün bence.